Herkese merhaba. Bugün Pek Food, Pek İl lezzetler ile harika bir yılbaşı sofrası hazırlayıp yanında da muhteşem bir tatlı tarifi vereceğim. Hadi başlıyoruz. Milföy hazırladım. Fırına gidiyor. yüz doksan derece on beş yirmi dakika hazır olacak. İlk yapması gereken sütü ısıtmak. Sütü ısıtırken yumurta ve şeker karıştırıyoruz. Sıcak süt ve yumurtalarda karıştırıyorum. Vanilin ve nişasta. Evet, artık tatlı hazır, sofra zamanı. Taş fırında pişmiş bol malzemeli pizzalar. Çıtır çıtır ev böreği tadında börekler. Fırından çıkmışçasına çıtır çıtır pek bir enfes lahmacunlar. Bol dana kıymadan, hmm, incecik hamurdan mantılar. Herkese mutlu, sağlıklı ve Pek Food ürünleri gibi leziz yeni yıl diliyorum. Buone feste a tutti.